Ya ağlıyordu önde, sahneye gelmek istiyor, sahnenin başından beri geldi geldi. Bak.
Ben sana konseri çizdim.
Ne çizdin bana?
Konseri çizdim.
Konseri mi çizdin? O verdiğin mektup o muydu yoksa? Adı neydi?
Bilge Hayat.
Bilge için kocaman bir alkış alabilir miyim?
Ben akşam beri ben hazırlanıyordum.
Akşamdan beri hazırlandın mı? Ben seni sahneye almadım mı sahnenin başından beri?
Ama ama ben Hamam Şekli'yi çok seviyorum.
<laughs> O zaman belediye başkanına teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederim.
Bilge için kocaman bir alkış alabilir miyim? Çok tatlısın.